Evet.
Evet kıymetli dostlar. Bugün size yine e, güzel bir e, daireyle e, bahsetmek istiyorum. Daireyle başlamak istiyoruz. E, yerimiz hemen burada. Aslında e, daire olarak değil de genel olarak ofis olarak e, diş hekimi, muayenehane, e, avukat bürosu, mali müşavir bürosu e, veyahut da e, genel olarak bu tarzda bir yer için kullanılabilecek bir yerden bahsediyorum. Burası hemen burada. Şu gördüğünüz yer metro, metrobüs.
Karşı mezar çam hayal insanları Buton.
E, hemen bir arka sokağında yerimiz birinci kat.
Sizleri de kişinin çam dostu olmaya davet ediyoruz.
Şimdi oraya gideceğiz. Orada da size göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz yerin sadece bir sokak arka tarafı.
Kan ayağınızı inşallah tedavi olarak.
Geçelim mi? Kıymetli dostlar, e, yatırım maksadıyla alabilirsiniz. Oturmak maksadıyla alabilirsiniz. E, az önce söylemiş olduğum gibi e, diş muayenehanesi, e, işte doktor muayenehanesi, avukatlık bürosu, e, mali müşavir ofisi ve benzeri bütün işler için çok uygun. E, bir yerimiz normal iş yeri içinde kullanılabilecek bir yer, ev olarak da kullanılabilir. Biliyorsunuz bu bölgede ciddi bir e, imarla alakalı bir dönüşüm var. Mevcut dairemizin bir kat eksiği de var burada. E, kendi e, birinci kat olduğundan dolayı çok ciddi bir avantajı var. Şimdi sizi dairenin önüne götüreceğim. Buyurun geçelim. Evet ama e, sokağımıza kaçıncı bina? bir, iki, bir, iki, üç, dört, e, beşinci bina. Görmüş olduğunuz gibi hemen burada yakında. Evet. Bu görmüş olduğunuz Bahar Bostan yazıyor. Diş hekim Bahar Bostan. E, orayı da biz yıllar evvelinde e, diş hekim bürosu olarak e, satmıştık. E, yaklaşık kaç sene oldu? sekiz. Tabii sekiz sene oldu. E, normal daireydi binada. Buraya çekebilir misin şu karşı? Burayı da biz e, satmıştık. Şu anda diş hekim ofisi olarak kullanılıyor burası. Evet. Yerimiz burası. Hemen birinci kat. Görmüş olduğunuz. Normalde burası e, şu, affedersiniz. üç artı bir daire olarak kullanılıyor. Görmüş olduğunuz yer. Normal. Buradan devam ediyor. Arka tarafa kadar bu bahçeyi çok rahat e, kullanabilir. Ofis yapmak isteyen, ev olarak e, kullanmak isteyen de zaten şu anda mevcut hali hazırda ev olarak kullanılıyor. Yukarıda devam edelim. Evet, burası binamızın giriş kısmı. Hemen birinci kat. Görmüş olduğunuz. İstanbul'un en merkezi yeri. Bakın İstanbul'un en merkezi yeri. Burada kesinlikle ben e, abartı yapmıyorum.
Selamünaleyküm. Müsait misiniz? Müsait misiniz? Heh. Devam et abi. Çekime de, biz çekim yapıyoruz şu anda. Heh. Evet. Şu anda e, dairemizin içeriye girdik. Burada öncesinde e, geniş bir hol var. Şu görmüş olduğunuz antre oda olarak kullanılıyor. Oturma salonu olarak kullanılıyor burası. Bu görmüş olduğunuz yer e, ikinci odamız. Burası e, salon olarak kullanılıyor. Bu görmüş olduğunuz yer hemen burası balkonumuz. Evet. Burası balkonumuz. E, şöyle balkondan bir dışarıya alabilir misiniz?
Partisinin genel başkanı adayı da olabilir, isteyebilir.
Evet. Çok geniş, dolu dolu kullanabileceğiniz bir daire. Yatırım için e, iddiada ediyorum. Şu anda İstanbul'daki en iyi yatırımlık yerlerden bir tanesi. Arsa alma, bu daireyi al. Evet. Merhaba abla.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet, burası buradan doğru tanıtalım. Ee, burası birinci lavabo kısmımız. Burası müsait midir başkanım?
Orhan. Banyoya şimdi oğlan girdi.
Oo, tamam.
Ya siz başka yeri çekene kadar o çıkar inşallah.
Banyo müsait değil. Evet. Burası çocuk odamız. Çocuk odası kısmı. Bu görmüş olduğunuz yer, bakın burası arka taraf. Komple açık. Arka taraf alabilir misiniz? Evet. Burası e, yatak odası kısmımız. Bu evin e, ikinci cephesi kısmı. Bakın. Ön taraf, yan taraf ve arka taraf. Dolu dolu kullanabileceğiniz e, bir dairemiz burası. Yani ne istiyorsanız burada yapabilirsiniz. Muayenehanesi olarak, ev olarak olabilir. Ha, beklersiniz, buradaki ciddi bir kentsel dönüşüm çalışması var. Bu kentsel dönüşüm çalışması ile alakalı Bahçelievler Belediyesi'nin e, sitesine girip bakabilirsiniz. E, burası mutfağımız. Mutfak kısmımız burası. Evet. Görmüş olduğunuz gibi mutfak kısmımız. Evet. Dolu dolu bir mutfağımız. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyoruz. E, yatırımcı insanlara bu fırsatı kaçırmamalarını tavsiye ediyorum. Bakın ciddi ciddi bu fırsatı kaçırmasınlar. Çünkü Şirinevler'in meydanında birinci kat e, bir e, daire yok. Satılık olarak yok şu anda. Şirinevler meydandaki dükkan fiyatlarını bilenler bu dairenin kıymetini biliyorlardır diye düşünüyorum. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. E, burada banyo vardı ama dolu olduğundan dolayı çekim yapamadık.